Merhaba sevgili dostlar. Bahçemize geldik bugün. Temmuz'un sonlarındayız. Hatta sonundayız. Bugün cherry domatesi toplayacağız. Onları dileceğim. Kışlık kurutmalık yapacağım. Ve bahçemin diğer sebzelerinden de bitkilerinden de örnekler göstereceğim. Son durumlarını göstereceğim. Bu sıramda gördüğünüz gibi cherry domates sıram. Biraz sonra onları toplayacağım. Belli bir yemekliğimizi ayıracağız. Ondan sonra kışlık dileceğim burada. Kurutma yapacağız. Cherry domateslerimizi. Tabi sıcaklar öyle bir vurdu ki sıcak esen poyraz yaprakları hep yaktı. Yeni çıkan, hatta şöyle görüyorsunuz, çiçekleri dahi yakıyor. Böyle gördüğünüz gibi topluyorum. Şu salkımların maşallahı var. Görüyorsunuz. Şöyle 11 tane domates var. Şunların görünüşü çok güzel. Bu şekilde bunları dileceğim. Sonra sereceğim. Kışlık kurutmalık yapacağım. Daha toplamaya devam edeceğim. Evet sevgili dostlar. Cherry domateslerimizin yarısını topladık. Bir sırasını. Diğer sıra daha üzerinde duruyor. Bunları da böyle dildik. Çok hafiften bir tuz attık. Güneş ve rüzgarın olduğu bu ortamda çok güzel bir şekilde kuruyacaklar. Evet sevgili dostlar, domateslerimizi topladık. Dildik. Yerimize serdik. Artık kurumasını bekleyeceğiz. Birkaç gün içerisinde kururlar çünkü hava çok sıcak ve bayağı bir rüzgar var. Bu rüzgar ve hava şartlarında çok çabuk kurur. Çok hafiften de tuz attım. İnşallah yaza, kışa yemeğe nasip olur. Ağız tadıyla afiyetle yeriz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler.